Burada yapıştıracağım.
Tam prenseslere göre bir dövme mi?
Hayır oynayalım.
Hadi popit oynayalım.
Önce ben dövmemi yapayım.
Hadi. Bu benim olsun. Bu benim olsun.
Bu benim olsun.
O da senin olsun. Hadi popitle oynayalım. Hadi popitle oynayalım.
Bakalım.
Bakalım Umay.
Birazcık çıkıyormuş.
Bakalım Umay. Çok güzel oldu.
Sadece birazcık çıkabilirmiş bu.
Çok güzel oldu.
Bu sadece birazcık çıkabilir.
Tamam, beğendim ben. Çok güzel oldu. Hadi popitlerini yap. İloş. Popitini yap.
Bu da pop.
Popit yap.
Ben bunu yapıyorum.
Onunla mı yapıyorsun?
Bunu
Yanlış yapıyorsun. Onunla olmaz, parmakla olur.
parmakla olmaz.
Parmakla olur.
Parmakla olmaz.
Parmakla olur.
Ben ayağımla yapabilirim tek.
Neyle?
Ayağım, kavanozu da ayağımla açabilirim.
Kavanozu da ayağınla açabilirsin. Vay canına. Vay canına. Vay canına.
Para!
Para mı?
Acıyor. Anne acıyor.
Acıyor mu? Çek bakalım.
Acıyor.
Çek bakalım.
Acıyor.
Daha olmamış ki. Daha yapışmamış ki. Erken çekiyorsun bak, olmuyor. Erken çekiyorsun. Biraz daha kalması gerek.
Bence ıslak mendille olacak.
Hayır, ıslak mendille değil. Birazcık sabırlı olup beklemen gerek. Kalp.
Sen gör kalp.
Kalp. Benimki de yuvarlak popit.
Hayır hayır, buna ben. Ben oynayabilir miyim?
Tabii ki.
Tamam.
Tabii ki. Sen kazandın.
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Sen kazanmadın.
Sen kazandın. Vallahi sen kazandın.
Sen kazanmadın.
Ben kazanmadım. Sen kazandın.
Ben kazandım.
Sen kazandın aşkım. Efendim.
Anne bir tane daha sıkı.